Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte araba yarışı oynuyoruz. Bu oyunu bilen vardır. Hill Racing diye bir oyun. İsmini tam bilmiyorum. Onu bileniniz vardır. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Benzinimiz bayağı azalmıştı. Evet. Çok güzel oyun arkadaşlar. Bayrağa ulaştık ve bize bayağı bir bonus verdi gerçekten. Hadi çıkabilirsin, hadi işte bu. İşte bu. Gidiyor, gidiyoruz, gidiyoruz. Ay, o da tekerleğimiz kaydı arkadaşlar. O işte bu. Çok iyi ilerledik. İlk turumuz bu bizim. Hadi. İkinci bayrağa da ulaştık. İşte bu. Süper be. Hadi üçüncü bayrağa da ulaşmaya çalışalım. Çok iyi ilerledik. Şuna bak. İlk oyunumuza rağmen 500 metre ilerledik neredeyse. Hadi çıkabilirsin. Hadi, hadi çıkabilirsin. Ah be. Çıkamadık. Hadi. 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 Çok zor. Abicim çok zor ya. Benzinimiz azaldı abi ya. Ah çıktık. Çıktık. İşte bu. Arkadaşlar çok güzel ilerledim. İlk oyunuma rağmen. Vay be. Hadi ikinci bayrağa ulaşacağız. Hadi. Hadi. İşte bu. İkinci bayrağa da ulaştık. Tekerimiz kaydı. Tekerimiz kaydı. Heh, şöyle çıkalım. Hız aldık. Oho çok zor be. Bu çok zor. İlk oyunuma rağmen nasıl ilerledim ben böyle? İşte bu. Baba proyuz biz. Her şeyi yaparız oğlum. Şuna bak. Hala gidiyoruz. Ölelim artık. Maşallah. Ben ilk defa hayatımda bu kadar ilk turuna rağmen bu kadar çok ilerleyen kişi görüyorum. Yani benim. Biraz hızlanıp gelelim. Hadi. Ah be, buradan çıkamıyoruz işte. Hiç yükseltmediğim halde arabayı. Hızlan, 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 hızlan. Geberdik. Çok güzel ilerledik, çok güzel. Rekor kırdık yani. Şimdi 38.000 lira gelmiş. Biz hiç yükseltmeden gidelim ya arkadaşlar. Yeni araç alırız.
Hadi hiç yükseltmeden gidiyorum arabayı. İnşallah geçenki gibi ilerleyebiliriz. İlk yokuşlar diyor. İşte bu. 5 lira, 5 liralardan ne olacak ki? Ama gerçi damlaya damlaya göl olur. 5 lira 5 lira 5 lira 5 lira. Damlaya damlaya göl olur. 20 gün sonra o 5 liralar eder 30 bin lira. Daha daha fazla. Hadi. Oğlum biz proyuz. Lan. Şöyle. Abi. Çok zor. Burada yenildik. Gerçekten kolay değil bu oyun. Çok zorlayabiliyor adamı. Şimdi yükseltme yapmadan direkt gidelim. Hadi. İşte bu. Yarın da yine bu videodan çekeceğiz arkadaşlar. Yarın çok büyük zevkle izleyeceğiz videomu. Çok güzel bir video olacak yarın. İzlemeyi unutmayın. Yarın kaçırmayın. Her gün video atıyorum. Bugün ikinci videom bu. Ama tatil bitince her gün atamam. 3 güne bir atarım. 2 veya 4 güne bir. Gidelim. Abi çok erken öldük ya. Altı taş. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Lira 970 55.970 liram var. Yeni aşama açalım şöyle bir.
Ah be. Videoyu durdursam mı? Yok. Neymiş? Günlük zorluk. Günlük zorlukta oynayalım arkadaşlar ilk önce. İlk önce günlük zorlukta oynuyoruz. Hadi bakalım. En fazla ne olabilir ki zor olup da sanki, değil mi arkadaşlar? En fazla ne olabilir ki? Hani o en fazla bebe şebe yollarıdır la bunlar. Hani hiçbir şey olmaz. Korkmayın. Hiçbir şey olmaz. Dümdüz gideceksin aslında ha. Çok bebe şebe yolları bunlar. Ya dur la, yavaşla. Kaza yapacağız. Oo. Oo. Günlük zorluk şuna bak. Bu mu zordu? Ya bak hele. Neresi zordu bunun? Ben anlayamadım. Uçarım lan ben. Uuu. İşte bu. Ana ölüyor, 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 ölüyor. Hadi. Hadi. Ulan, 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 ulan. Hadi. Hadi. Çıktık işte bu. <laughs> Benzin lazım bize. Üf, benzin burada. İşte bu. İşte bu. Hop. Süper. Bundan da indik miydi? Şöyle. Hız aldık mıydı? Oo. Hadi. Oh. Bayağı bir ilerledik günlük zorlukta. Bu mu zorlu lan? Oo. Bir saniye. Hız alalım. İşte bu. Uçalım. Artık arkadaşlar basıyorum artık. İşte basınca böyle sonucu böyle oluyor işte. Arkadaşlar bilerek öldüm. Çünkü zaman kaybetmek istemiyorum. Yeni bölüme geçeceğim. Sizi sıkmak istemiyorum çok fazla. Günlük zorluk şuna bakalım. Aldık. Ana mevsimlere geldim la. Bebe şeyi. Bu gerçekten çok zevkli bu mevsimler. Hadi. Yıl 1. Ya zorlandım ya. Dur daha bekle ya. Çok iyi gittim yine. Hadi ilk bayrağı ulaşak. Ha, hadi. Bizim kadar çıkartma beni.
Ana diyor ya. Bu arabayı bayağı bir yükseltmemiz lazım. Bu arabanın buradan geçebilmesi için 40 fırın ekmek yemesi lazım arkadaşlar. Ha, kaldık burada. Ne eğleyeceğiz? Ana kaldım la. Ana. Oha, oha geçtim. Hadi. Aferin oğlum. İşte bu. Uçarız. Artık yeni bir mevsime geçiyoruz. Neymiş? Sonbahar mevsimimiz. İkinci. Gidiyorduk. Gidiyorduk. Kalpten gidiyorduk. Ana topla ne yapalım? Çekil la. Bu suyu işte hiç sevmiyorum ya. Top yok oldu. Hiç siz gördünüz mü, top yok oldu. Abi burada gidemeyiz biz başka. Biz başka gidemeyiz, yok. Yok abi yok. Böyle geçemeyiz biz. İmkansız. Git. Çık. Tamam. Arkadaşlar öyle şey olur mu? Şimdi bizim 16.000 liramız var. 4, 8, 12, 16. 4, 8, 12, 16. Hepsini yükselttik. Şimdi tekrardan başlayalım o bölüme. Oo bak fark ediyor araba, farkındaysanız. Abi hız yaptım ya orada. Gerçekten çok hız yaptım orada. Öldüm. Çok hız yaptım. Bok gibi oynadım. Hadi ya gidelim. Yavaş gideceğiz orada. İşte bu. Birinci yılda gidiyoruz hadi. Uuu süper. Buradan atlayalım sudan. Hiç gerek yok. Abi, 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 abi. Aa, gidiyorduk. Lan oğlum araba çok kötü ya. Araba vallahi çok kötü ya. Neyse arkadaşlar ben yeni araba alırım. Merak etmeyin siz. Gönlünüz rahat olsun. Kırsalda gidelim. Ne yapalım, gücümüz buna yetiyor. Bu kırsala alıştık. Çok kolay bu kırsal. Ama mevsimler zor. Oba. 75. Kadar güzel.
Abi benzin almadım, benzin. Neyse biz benzinsiz de gideriz. Biz her türlü gideriz. Ama benzinsiz de gideriz biz. Lan hız almamız lazım. Tamamdır. Çok güzel oynuyorum bu oyunu. Hop. Süper. Yavaş gidelim ya. Acemiyiz ha. Bak hele. Nereye yetişeceksek? Benzine yetişeceğiz. Hadi. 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 İşte bu. İşte bu, tamam. Atlattık burayı. Hop. İşte bu. Hadi. Geçerim oğlum ben. Her şeyi yapalım. Hadi. Hadi. Hız almamız lazım. Hız alıp gelelim şöyle. Kafamızı kırdık. Kafamızı kırdık. Şuna bak, kafam kırıldı. Evet kardeş. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte böyle araba oyunu oynadık. Yarın yine gelecek. Öbürsü gün yine gelecek. Öbürsü gün de gelecek. Daha fazla gelmesini istiyorsanız like atın, abone olun. Bu kadar. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.